Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi, her şey yolunda mı? Bugün sizinle Clash Royale oynayacağız. Sesim birazcık tuhaf geliyor olabilir. Evet, haklısınız çünkü sesim tuhaf. doksan dakika boyunca maçta bağırmış taraftar gibi sesim şu anda borazan gibi çıkıyor. Yaklaşık bir haftadan beri salya sümük peçeteyle birlikte ortalıkta geziniyorum. Nasıl bir hastalığa tutuldum gerçekten ben de bilmiyorum. üç gün hastayım. üç günün sonunda iyileşiyorum. Bir gün iyiyim. Ertesi gün tekrardan hastalanıyorum. üç gün daha bir hastalık çekiyorum. Yaklaşık bir buçuk iki haftadan beridir tam olarak bu pozisyondayım. Yani bir iyiyim bir kötüyüm. Yani bir türlü kendimi toparlayamadım. Bugün de iyi olan halimdeyim. Her neyse, şimdi videonun konseptini sizlere anlatmak istiyorum. Biz bu serimizde iki tane hesap açacağız. Bunlardan bir tanesi Zengin Royale olacak, bir tanesi de Fakir Royale olacak. Adı üzerinde Zengin Royale'e Elmas Pas Royale alacağım. Fakir Royale'e de hiçbir şey almayacağız doğal olarak da. Peki konsepti nasıl ilerleteceğiz? Hemen bunu da anlatayım sizlere. Bir saat Fakir Royale'de zaman geçireceğim. Bir saatte Zengin Royale'de geçireceğim ve bunu bir sezon boyunca her gün yapacağım. Marketten tut savaşlara kadar, klan savaşlarından tut etkinlik sayfasına kadar oyun içerisinde bir saatte ne yapılabiliyorsa hepsini gırla yapacağım. Sandık açılımlarını bırakacağım, hepsini yapacağım ama. Tabii ki arada oyun gemisi hesabımızda lig yolunda ilerlediğimiz savaşlar da gelecek. O gün lig yolu savaşları göndermiş olsam bile ne arka planda ben gene bu Zengin Royale ve Fakir Royale'de de oynamaya devam edeceğim. Ve sezon sonunda da birlikte hesapları iki köşeye koyacağız. Fakir Royale ne durumda, Zengin Royale ne durumda? Bunları değerlendirmeye alacağız. Kesinlikle Zengin Royale çok daha ileride olacaktır ama aradaki farkın, çıtanın ne kadar ileride olduğunu da birlikte göreceğiz. Yani anlayacağınız rehber niteliğinde bir video olarak isimlendirebilirsiniz bu seriyi. Evet, şimdi hesapları açabiliriz. İlk önce Fakir Royale'le başlayacağım. Fakir Royale için bir hesap oluşturma zamanı geldi. Yaşımı soruyor. Meşhur yaşı yazdım oraya. Adın ne diye soruyor. Ben de diyorum ki ona Fakir Royale. Hatta şöyle yapabiliriz. Kelimenin bitimiyle başlangıcı, diğer kelimenin başlangıcı aynı harf olduğu için şöyle şekilli bir ismi olmuş oldu Fakir Royale'in de. Böyle de bir avantajı olmuş olsun. Tamam diyorum buna. Zengin Royale için de bizden yaş soruyor. O yüzden gene meşhur yaşlarımızı yazıyorum. Evet, adın ne dedi bana tekrardan. Zengin Royale yazdım ve birleşik bir şekilde yaptım bu arada arkadaşlar. Buna da tamam dedim. Şimdi iki hesabı da açtım. İki hesabı da Supercell I D'ye bağladım. Fakat şöyle bir durum var. Ben buradan Pas Royale'i alabilmem için yedinci kral seviyesine getirmem gerekiyor. Bunun için de gene şu anda birazcık savaş atmam lazım. Olabildiğince savaş atacağım ve arkasından da yedinci seviyeye geldiğinde Elmas Pas Royale'i satın alacağız. Şimdi başlangıç paketi olarak hemen sizlere şöyle bir markete göstermek istiyorum. sıfır kilometrelik bir market olarak düşünebilirsiniz. Burada ücretsiz üç yüz altın verdi ve şunları alabiliriz arkadaşlar. Direkt ilk paket olarak bunları hemen alacağım. Çünkü yedinci seviyeye getirebilmemiz için de birazcık botlarla savaş yapmam gerekecek ama bu savaşları sizlere göstermeyeceğim. Hızlı bir şekilde oraya geçeceğiz. Evet, burada da başka bir şey yok. Buradan da oyun gemisini destekleyip Tabii ki altınla buradaki kartları yükselteceğim arkadaşlar ilk önce. Yani bu yükseltmeleri de sizlere göstereyim ki aynı yükseltmeleri Fakir Royale'de de yapacağım. Şu anda Zengin Royale içerisindeyim. Şuradan okçuları yükseltiyorum. Altınımız yeteri seviyede var arkadaşlar. Minyonları da yükseltelim. Okları da yükseltebiliriz. yedinci seviyeye geldiğimizde de Elmas Pas Royale'i bu hesaba alacağım. Valla benim için de ilginç bir deneyim olacak ama yapacağız bunu. Bütün kartları da yükselttim burada ve ikinci seviyede şimdiden ulaşmayı başardık. Lan bir şey mi vereceğim? Aa, burada sandık verdi. Oha dur. Oha, sandık verdi lan, çok iyi. Bakalım hangi kart çıkartacak. Kesinlikle bir tane destansı çıkartır diye tahmin ediyorum. Goblinler açıldı. Ulan keşke yükseltmeleri yapmasaydık. Mini Pekka açıldı. Kule Prensesi açıldı. Ulan yok muydu zaten? İki seviye yapabiliyoruz. Yükseltebiliyoruz mu şu anda orayı? Koleksiyonlar bölümünden bunu aha, ben zaten yükseltmemi istiyormuş. Okay man. Aynıları Fakir Royale'de de geçerli olacak. The Mad. Altın sandık. Ve bir tane de rozet geliyor. Altın sandığı hemen açılıma bırakıyorum. sekiz saat diyor. Niye böyle heyecanlandım lan? <laughs> Aha, altın sandık geldi. Altın sandığı kupa yolundan. Yeni bir destansı gelir mi? Fasafiso. Aa, şey açıldı. Goblin kulübesi açıldı. Süper. Benim bunları... Aa, bir tane daha var lan. Oha. Ee, bunu ver. Ben bunları yükseltmem lazım arkadaşlar. Bunları yükseltirsem bu arada seviye atlayabiliriz. Yani bir saat boyunca burada oynayacağım ve yükseltebildiğim kadar da yükselteceğim. Şu an sadece bu kartları aldık ve bunları yükseltiyoruz. Goblin kulübesi ve Goblin kafesi. Hızlı hızlı yükseltiyorum ki hızlı yükselsin diye. <laughs> Ne alaka? Şimdi geldik Zengin Royale'in sonuna arkadaşlar. Burada bir tane daha savaş yapacağım. Arkasından Zengin Royale içerisinde totalde bir saatlik bir zaman geçirmiş olacağım. Kupa yolundaki ödülleri almadım. Onları sizinle birlikte alacağım. Yükseltmeleri sizinle birlikte yapacağım. Bakalım bu video içerisinde Elmas Pas Royale'i alabilecek miyiz? Çünkü dediğim gibi bir saatlik bir zaman süreci veriyoruz. Ve ona göre de hareket edeceğiz. Şimdi adam direktmen devle başladı. Arkadaşlar bu arada bot oyuncular yavaş yavaş gidip yerine işte gerçek oyuncular da gelmeye başladı. Şöyle yapabiliriz. Sanki bir tık, evet, kötü oldu bu ama yapacak bir şey yok. Şöyle dur bakalım diyecektim ki baba o şeyi orada kaybettik ya. Ulan çok vuruyorlar ya. Aşırı çok vuruyorlar arkadaşlar. Oha, ne diyorsun ya?
Oğlum gel böyle ya. Sen vurdun mu ciğer sökersin. Yani kuleyi kaybedeceğiz. Daha neler LeBron James diyeceğim artık. Evet biraz dur, sakinleşelim. Bu maçı kazanırsak bütün ödülleri toplayacağım ve yükseltmeleri de yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da Fakir Royale'e geçeceğim ve orada da bir saatlik bir e, süreçte oynayacağız. Burada totalde altı yüz elli civarında bir kupaya kadar getirdik. Genel itibariyle yüzde doksan dokuz üç taç atma oranım var. Ama gene de belli olmaz. Bir tane, birkaç tanesine sadece üç taç atamadım. Buna da atamayacağım gibi gözüküyor arkadaşlar ama gene belli de olmaz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Ağlamana gerek yok kanka. Yaptın yani. Bütün şeyi yapamıyoruz değil mi ya? Ee, okçularına tek atamıyoruz. Şimdi okçulara tek atamazsak sorun babuş. Yani şöyle yapacağım. Ee, bir tanesi vurdu mu? Yo, ikisi de vurmadı. Tamam, süper. Süper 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 süper. Onu da bunu atacağım. Atmak zorundayım çünkü mini P K'yı çıkartırsam eğer. Oha ne diyorsun ya? Oğlum yavaş ol lan. Abi sizi şöyle bir arkadan alayım ben ya. Ya o kuleyi kaybettik mi? Bakıyorum. Bir milyonlarım var. Salladım. Süper timing denk geldi. Timing on numara beş yıldız. Tamam, sol kuleye aldık da sağ, biz, biz de sol kuleye vereceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu maç. O süper. Ulan bizimki onu aldı lan bu arada. Nasıl oldu o iş? Kanka büyün var mı lan? Büyü büyü. Dayı büyün var mı dayı? Yok. <laughs> Az önce bana ağlamama atıyordun lan. Aa varmış çocuğun büyüsü. Oğlum niye atmadın? İsmini de söyleyemiyorum. Mim. Bir sonraki arenaya ilerlemek için daha yüksek bir kral seviyesinde olmalısın diyor. E tamam kanka yapalım. Şimdi o uyarı sürekli olarak gözümün önünde kalacak mı? Tamam bak gördüm, okey. Gönder bunu, tamam. Şu ödülleri bir alalım arkadaşlar. Belki buradaki yükseltmelerle birlikte şey yapabiliriz. Kral seviyesinde yükseltebiliriz. Ne geliyor burada? Şunu alalım ya. Bombacıdansa o daha iyi. Bir tane daha altın sandık geliyor. Süper. Mini Pekka geldi. Buradan Vallahi şunu alacağım ya. Valkür'ü şu an için kullanmayacağım. Mini Pekka bu seviyelerde çok daha fazlasıyla iş yapıyor. Ee, mezar taşıyla birlikte. Valkür çıkar zaten. Yani desteden Mini Pekka'yı çıkartıp Valkür'ü almayacağım anlamında söyledim bu arada onu. Evet, üçüncü arenadayız. Şimdi yükseltmelerimizi yaparsak sanırım seviye atlatabileceğiz kuleye. Değil mi? Doğru mu? Öyle umut ediyorum. Evet. Acun Bey. Evet, doğru söylüyoruz. Şimdi evet, seviye yükselttik. Kral seviyemizi yükselttik. Koleksiyonlar bölümünde yükseltebileceğimiz kartlarımız hala mevcut. Burası Zengin Royale olduğu için ve burada altınla alakalı sorun yaşamayacağız diye umut ediyorum. Pardon. Umut ediyorum. Bakalım yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız? İlerleyen videolarda birlikte göreceğiz. O yüzden buradaki bütün kartları yükseltiyorum ki yedinci seviyeye ulaşsın ve biz burada elmas pas Royale'i hızlıca almamız lazım. Sezon sonuna kadar kasabildiğim kadar kasmaya çalışacağım çünkü. O iskeletleri dört seviye yapıyoruz lan. Oha, ne diyorsun ya? beş olur mu? Olmaz. Peki başka yükseltebileceğim bir kart var mı? Neo. Neredeyse dördüncü seviyede ulaşacağız. Burada da bir tane sandığım var. Bunu da açıyorum. İçerisinden barbar açıldı. Bombacı açıldı. Mezar taşı verdi. Şövalye seviye atlıyor ve Prenses Kulesi de seviye atladı. Şimdi şunu bir yükseltelim ilk önce Prenses Kulesi'ni. Evet, bir seviye yükselttik. Koleksiyonlar bölümünde bombacıyı yükseltelim. Bunlar dediğim gibi seviye kasmak için yükseltiyorum. Kullanacağımdan değil. Şöyle reis, seni de yükselttik. Senle çok fazlasıyla işimiz oluyor. Allah Allah, beş seviye diyorsun ha. Olur, yeriz. Barbarlar geldi. Aha, ve dördüncü seviyeye ulaştık. Bir tane daha sandık geliyor. O sandığı da açıyorum. Artık bir destansı kart verme. Bir destansı olur. Mega dal kavuk açıldı. Şövalye geldi. Çok güzel, tatlı seviyede de şövalye geldi. Bu arada Mega Dal Kavuk da direkt üçüncü seviyeden geldi. Markette herhangi bir değişiklik var mı? Evet, yeni bir paket gelmiş. Burada otuz beş lira karşılığında şunları alabilirsin diyor. Süper mega teklif diye geçiyor. Fakat buraya bu paraları vermeyeceğim. Burada sadece Elmas Pass Royale almayı planlıyorum. Ama hala açılmadığı için bir şey yapamıyorum. Yani bu video içerisinde maalesef Elmas Pass Royale alamıyoruz. Bir sonraki video içerisinde kesinlikle bu hesaba Elmas Pass Royale alacağız. Şimdi geçelim fakir hesaba. Koleksiyon bölümünde neler var? Bir tane emoji verdi Supercell I D bağladığım için. Şimdi bunların bir yükseltmesini yapıyorum. Geldik Fakir Royale'in de sonunda. Ortalama olarak bir saat kadar da burada oynadım. altı yüz otuz dokuz kupaya kadar da getirmeyi başardım. Yükseltebileceğim bütün kartları da yükselttim. Şöyle sizlere göstereyim. Fakir Royale'in son hali arkadaşlar tam olarak bu şekilde.
Videonun sonuna da geldik. Umarım da izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda zengin ve fakir arasındaki geçişleri çok daha iyi bir şekilde sizlere göstereceğim. Çünkü bu giriş bir giriş videosu olduğu için birazcık karmaşık olmuş olabilir ama belki editte de toplamış olabilirim. Durumu tam olarak bilmiyorum çünkü yaklaşık iki buçuk saatten fazlalık bir kayıt var ve bunların tamamını toplayacağım ve bir video halinde sizlere sunmaya çalışacağım. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Görüşürüz efendim. Görüşürüz.